Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı nefis ekler hazırlayacağız. Çok az maliyetle evde sizler de tertemiz kendi eklerinizi hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Dilerseniz nasıl yapmışız ben hemen tarife geçiyorum. İlk olarak muhallebisini hazırlıyorum. 3 su bardağı sütümüz var. 2 tepeli yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı aynı şekilde nişasta kullanıyorum. Bir tane yumurtamızın sarısı var. Yumurta sarısını ekleyelim. 1 çay bardağı toz şeker. Bu malzemeleri ocağa almadan önce şöyle bir karıştırıyorum. Pişirirken topaklanmaması için. Kremamızı ocakta koyu kıvam alana kadar, puding kıvamı alana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde hazır olduktan sonra bir paket vanilyayı ve 1 yemek kaşığı tereyağı içerisine alalım. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız. Yağın erimesini sağlayalım. Daha sonra ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da üzerine kapuklanmaması için poşet örteceğim ve bir kenara alacağım. Muhallebinin soğuması ve içerisine daha iyi sıkabilmemiz için ilk olarak hazırlıyoruz kremamızı. İyice çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam alsın. Üzerini kapatalım ve kenara alalım. Daha sonra eklerin hamurunu hazırlıyoruz. 100 gram tereyağımız var. Tereyağı şöyle kısık ateşte biraz eritelim. Yakmadan sadece erimesini sağlayalım. 1 su bardağı suyu ekleyelim eridikten sonra. 1 tatlı kaşığı şekerimiz var. Şöyle ekleyelim. 1 fiske tuzumuz var. Bunu da şöyle ekledikten sonra 1 su bardağı un ekleyeceğiz. Su kaynadıktan sonra 1 su bardağı ununu ekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi silme olacak şekilde. Daha sonra orta ateşte bunu 3-4 dakika kadar kavuralım. İyice toparlansın. Pürüzsüz, böyle yumuşak bir helva kavurur gibi kıvam alsın. Şöyle gördüğünüz gibi. Unların topak kalmaması için iyice ezerek karıştıralım ve istediğim kıvama ulaştı. 3-4 dakika sonra dediğim gibi kavurduktan sonra ocağın altını kapatacağım ve bu malzemenin soğumasını sağlayacağız. İyice soğuması gerekiyor. İçerisine ekleyeceğimiz malzemelerin pişmemesi için ve daha güzel kabarması için mutlaka iyice oda sıcaklığında soğutalım bu malzemeyi. Şimdi ocaktan aldıktan sonra başka bir kaba aktaracağım. Daha kolay soğuması için. Şöyle kıvamını görebilirsiniz. Hemen çırpacağım kaba alıyorum soğuduktan sonra. Ve içerisine ekleyeceğim yumurtaları hazırlıyorum. İyice soğumuş mu diye kontrol edeceğim. Ve içerisine yumurtalarımı ekliyorum.
Yumurtaları teker teker iyice çırptıktan sonra ekliyoruz. 3 tane büyük boy yumurta kullanıyorum. Ancak yumurtanın gramajına göre 4 de olabilir. Biraz sonra son halini göreceksiniz. Yapışkan bir kıvam aldığında istediğimiz kıvama ulaşmış demektir. Yumurtaları teker teker her biri çok iyi bir şekilde çırpıldıktan sonra ekliyoruz. Mikserin yüksek devirinde her yumurtadan sonra şöyle 3 dakika kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi hamur çok rahat bir şekilde toparlanmaya başladı. Parçalar kalmadı ve belirttiğim gibi yapışkan, uzayan bir hamur elde ettik. Şöyle görebilirsiniz. Hemen şimdi bu hamuru sıkma torbamın içerisine alacağım. Eğer sıkma torbanız yoksa kaşıkla da bu işi yapabilirsiniz. Ancak sıkma torbasıyla oldukça pratik ve çok fazla zaman harcamadan rahatça yapabilirsiniz. Şöyle hemen poşetin içerisine aktaracağım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin şöyle yağlı kağıtla fırının arasına çok az bir ekler hamurundan ekliyorum. Çünkü çalışırken yağlı kağıdın kaymasını istemiyorum. Torbamın ucunda şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz büyüklüklerde hamurdan sıkabilirsiniz. Çok fazla büyük yapmak istemiyorum. Zaten hamur fırında da pişerken oldukça güzel bir şekilde kabaracaktır. Belli aralıklarla hamurumuzu sıkalım. Bu esnada fırınımızı da 150-160 derece arasında ısıtalım. Isınmış olan fırına atacağız eklerlerimizi. Tüm hamurlarımı da böyle sıkacağım. Ve elimi yağlayarak şu sivri olan kısımlarını düzelteceğim. Kurumaması için ve görüntüsünün daha hoş olması için. Pişmek üzere eklerlerimi fırına gönderiyorum. Isınmış olan fırında. Yaklaşık 50 dakika kadar pişirdim. Benim fırınımda 50-55 dakika civarında pişmişti 150 derecede. Ancak bu esnada hiç fırını açmayalım, sönmesinler. 50 dakikanın sonunda şöyle bir tanesini alıp içini kontrol edebilirsiniz. Eğer içleri boş ve kuruysa ocağı, fırını kapatıp bu şekilde de yarım saat fırının kapağı açık bir şekilde yarım saat beklettikten sonra soğuyan eklerlerimizin içerisine hazırlamış olduğumuz kremayı sıkacağız.
Çok güzel bir şekilde kurumuşlar. Şöyle bir tanesini kontrol etmiştim. Kestim, sizlere de göstereyim. İçleri boş boş. İstediğimiz görüntüde ve kıvamda. Hemen bıçak yardımıyla hepsini kesmeyeceğim. Şöyle daha rahat bir şekilde kapak yapabilmek için hazırlamış olduğum kremayı da içerisine yine torbayla daha rahat bir şekilde sıkacağım için torbaya doldurdum. İçerisine bolca kremamdan sıktıktan sonra tekrar yağlı kağıdımın içerisine alacağım. Sizler de görebilirsiniz. Toplamda 34 tane ekler hamurumuz oldu bu malzemeyle. Oldukça bereketli ve dediğim gibi evde az maliyetle çok rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bence bu tarifi denedikten sonra artık dışarıdan almak istemeyeceksiniz. En temizini, en güzelini sizler hazırlayacaksınız. Şimdi üzeri için benmari usulü çikolata eriteceğim. Burada 2 paket çikolatam var. Çaydanlığımın altına su ekledim. Şöyle sizler de görebilirsiniz. Üzerine de su değmeyecek şekilde bir kap oluşturdum ve kısık ateşte su kaynadıkça çikolatamı bu şekilde erittim. Pürüzsüz bir şekilde eriyen çikolatayı hızlı bir şekilde hemen şimdi sudan alacağım. Ve hazırladığım eklerleri üst kısımlarını bu çikolataya bulayıp servis tabağımın içerisine alacağım. Kullanmış olduğum çikolata benim marketlerde satılan kalıp şeklinde satılan çikolatalardan. Ancak isterseniz ya da yoksa çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Ama daha pastane usulü bir ekler görüntü olarak da tat olarak da istiyorsanız paket çikolata alıp eritmenizi tavsiye ederim. Çikolata sosuyla hazırlamış olduğunuz dış sos daha akışkan olacaktır. Tıpkı profiterolde hazırladığımız gibi. Şöyle hazırladım hızlı bir şekilde. Evde çok rahat bir şekilde sizler de kendi eklerinizi hazırlayabilirsiniz. Hepsini hemen hazırladım. Diğerlerini hazırlayana kadar üstleri çok çabuk bir şekilde dondu çikolatalarımın. Tabağın içerisinde kalan çikolatayı da ziyan olmasın diye şöyle üzerini süsleme için kullanacağım. Çok küçük bir şekilde kesiyorum. Dilerseniz fıstık veya herhangi bir malzemeyle süsleyebilirsiniz ya da böyle sade olarak da servis edebilirsiniz. Ben biraz sunumun da güzel olmasını istiyorum. Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Dışarıda çok para verip almanıza hiç gerek yok. İnanın evde olan malzemelerle hazırladık gördüğünüz gibi. Çok az maliyetle mis gibi tertemiz ev yapımı eklerlerimiz hazır. Emin olun denedikten sonra başka hiçbir tarif aramayacaksınız. Satın almak istemeyeceksiniz.
Eklerlerimiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Zili açmayı unutmayın. Böyle nefis tarifleri de kaçırmamış olursunuz. Şimdi size iç kısmını da göstereceğim. Kıvamını ve dokusunu. Böylece videomu kapatacağım. Deneyecek olanların da yorumlarını bekliyorum. Ayrıca bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.